Doğru vücutta bir et parçası vardır. O düzelirse bedenin hepsi düzelir. O bozulursa hepsi bozulur. Şöyle örnek vermek istiyorum. Şimdi Allah-u Teala bizi yarattı, değil mi? Bu vücut bizim değil. Biz emanetçiyiz. Madem ki bunun bir sahibi var, bunun bir sahibi varsa onu emaneti muhafaza edeceksin. Emaneti koruyacaksın. Şimdi örnek veriyorum. Sigarayla bu kalp bozuluyor mu? Bu kalp bütün bedeni bozuyor mu? Bozuyor. Peki içki bu kalbe zarar vermiyor mu? Ciğerlere zarar vermiyor mu? Veriyor. Bütün vücudu zarar veriyor mu? Veriyor. Şimdi Allah'ın verdiği bu vücudu mesela örnek vereyim. Askeriyede, askeriyede askerler kendine zarar verdikleri zaman komutanlar buna büyük bir ceza veriyor. Sen askerin mal, askerinin malısın. Askerlik bitene kadar hiçbir şey yapamazsın. Kendine zarar veremezsin. Orada bile kendini muhafaza ediyorsun. E seni yaratan Rabbin ya.